Ikın ablacım. Ikını ver. Tebrik ederim. Onu içeri sokmayı başardık. Bir ergen bir otuz bir. Tam bir yıkık animeci. İşte karşında animeci. Tam bir yıkık animeci. Ne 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 koyayım ne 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 mısır patlattı dedem sikini oynattı. Baba ben gay olmaya karar verdim.
Benim böyle bir oğlum yok.
Nasıl ya? Oğlum burası benim evim değil ki. A, B, C, D, E, F, G. Hani İngilizce hani G, gun hani oradan böyle bir şaka nasıl nasıl komik değil mi? Çok komik değil mi? <laughs> Biri waffle mı dedi? Hayır. Ha benim beynimde sıkıntı var. Uf, uçak. Hem de en sevdiğim. Keşke insanlar bana biraz nazik olsaydı.
İşte bu dilek salakça.
Senin çıktığın çocuk bunu yapabiliyor mu bakayım he? Helal ki.
Seni kovuyorum.
Hayır sen beni kovamazsın, ben istifa ediyorum.
Sen istifa edemezsin, ben istifa ederim.
Sen istifa edemezsin çünkü sen bir kurbağasın.
Beni kurbağalayamazsın çünkü sen benim karımsın.
Ben senin karın değilim, sen benim karımsın. Aa hey tatlım, işin nasıldı? Çok iyiydi ama istifa ettim.
Sen istifa edemezsin, ben seni kovarım.
İnşallah bugün bana araba çarpmaz. Bu karımı siktiğin içindi. Alo, insanlar uçabiliyor muydu acaba? Hadi ya. Aa geliyor yine koca ayaklı.
Oğlum benim ayağım o kadar büyük değil ki.
Senin ben ırzını... Hmm. Galiba bu benim elim değil. Çenen çok güzelmiş. Hey, silahlı adam. Şimdi seni bıçaklayacağım. Hey. Nerede? Hani İngilizce'de hani saman demek, hani şey oradan hani oradan bir şey yapmışlar hani saman, hey hey saman hani hey, hey, hey. Anladınız değil mi şakayı? Neyse hadi sana güzel bir haber vereyim. Bacaklarını kurtardık. Bak işte burada. Seni terk ediyorum Jerry çünkü çok saçma tepkiler veriyorsun. Hey. Abi istersen bir ısırık al hani waffle'ım diye demiyorum, çok iyiyim ya. Anne olmaktan vazgeçtim.